Başla. Demek ki söylettiniz.
Seni kamerayı görünce
Hadi. Bir gün bir gün.
Bir gün bir çocuk. Hadi söyle nefise.
Ama
Bir. Hadi söyle.
Sana ne diyorum? Bir gün bir çocuk eve gidermiş, kimse yok. Açmış dolabını, şeker döşemiş ilacını, yemiş bitirmiş, akşam şancını başlamış. Yemiş yemiş bitirmiş, kuram kuramış, hastaneye koyamış.
Aa, saniye.
Bitti mi?
Bir tane daha söyle nefise.
Başka söyle. Ko- köpeği söyle. Uçuk.
Köpeği söyle hadi bak kameraya.
Köpek uçmak istemiş. Onu söyle hadi.
Köpek taşımak istediğini söyledim ya.
Bir daha söyle.
Hadi bir daha söyle.
Bir daha hadi hadi bir daha.
Hadi.
Nefise hadi.
Hadi.
Hadi ya.
Küseriz.
Küstük.
Ama sabah seçiyor.
Oynama.
İyi hadi gidelim artık.
Köpeği.
Bir gün bir çocuk
Ha.
Hayır onu.
eve gidermiş, kimse yok. Açmış dolabı.
Hayır onu değil, onu değil.
Numan tamam.
Köpeği söyle sen, köpeği.
Hani
Ama söyledim ama köpek
Ama bunu da söyle.
ha tamam.
uçmak istemiş. Bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış. Bizimki de inanmış. Havlamış birkaç kere. Hav hav dikmiş kulaklarını. Açmış ayaklarını. Yemiş yemiş bitirmiş. Akşam
<laughs>
dedi ya, köpek ölmüş vah vah. Karga da gülmüş ha ha ha. Hadi arkasıyım böyle.
Tamam. Tamam bu kadar yeter.
Başka bildiğin bir şey var mı Nefise?
Yok.
Tamam.